Merhaba arkadaşlar. Benim adım Selim Efe. Şimdiki videomda sizlere kanalımın amacı nedir, ne değildir onu anlatacağım. Öncelikle ne için kurulmadı? Bu kanal size perde asmayı, yatağınızı toplamayı, nasıl nefes alacağınızı öğretmez. Bu kanal size Photoshop CS6, Camtasia 8 kullanımı, sorunların çözülmesi ve yakında gelecekler, oyun, dini bilgi ve pratik bilgiler içermektedir. Peki amacımız ne? Eğer bana yardım ve destekte bulunursanız ileride videolarımın çeşitliliği doğadaki bok böceği türü kadar olacak. <clears throat> Vaat ettiğim şeyleri yapabilmem için, hani var ya o bok böceği meselesi, evet onu istiyorsanız abone olmanız, videolarıma like atmanız ve yorum yapmanız gerekir. Yoksa size bok böceği falan yok arkadaşlar. Arkadaş yok, kendiniz bulun bok böceğini. Şaka şaka. Herkese yetecek kadar bok böceği var. Sonraki videomu kadar görüşürüz.